Sen içten içe bu adamdan çekiniyorsun ve hatta belki bence korkuyorsun.
Anne neden korkayım, saçmalama.
Niye o zaman okula başladığını tekrar söyleyemiyorsun?
Bilmiyorum.
Biliyorsun Doğa ama bana söyleyemiyorsun.
Anne, ben Fatih'i çok seviyorum.
Evet, sevdiğin için mi yalan söyledin kızım?
Yani ben sadece sorun çıkmasın istedim. Hepsi bu.
Sorun ne biliyor musun Doğacığım? Senin okula başlamanı sorun edecek bir adamı seviyor olman. Sorun bu işte.